E, maçın özellikle ilk yirmi beş dakikası e, kötü başladık oyuna. E, özellikle orta sahada e, rakibe verdik daha doğrusu. Daha organizeydiler bizden. E, ve taç atışından da gol yedik. Uyarmamıza rağmen. E, iki sıfır geriye düştük ama yirmi beşinci dakikadan sonra e, maçı döndürmek için pozisyonlar da bulduk. İlk yarıda iki bire getirebilseydik daha biraz daha farklı olabilirdi diye ki çünkü ikinci yarı e, özellikle e, pozisyonlarımız da var. Oyuna tutunmak için, mücadele için, çevirebilmek için maçı e, gayretimiz vardı ama e, tabii ki sezon başı ve birçok oyuncumuzun da ilk defa bir arada oynadığını da dikkate almamız gerekiyor. Artı on gün önce katılan oyuncularımız da var. Bunları da bir arada oynatıyoruz. E, hem maç eksikliğini hem organizasyon olarak e, bu tip e, sıkıntılar da olabiliyor. Ancak e, özellikle yirmi beşinci otuzuncu dakikadan sonra e, oyunu tutunabilmek ve çevirebilmek adına her şeyi yaptık. Ancak söylediğim gibi yani iki birden sonra hemen iki dakika sonra gol yememiz, e, sonra tekrar üç iki yapıp bir dakika sonra kornerden, taştan e, e, enteresan goller yedik. E, Tişibola, Belyav'ın ilk haftaya sakat girmesi de e, alternatifi zaten sıkıntılı bir kadroda da e, önemli eksiklikler diye düşünüyorum. E, süreç içinde hem oyuncular bir arada oynadıkça artı iki üç takviye yaptıkça e, Gençlerbirliği takımı iyi bir takım olacağını düşünüyorum. E, mücadelelerinden memnunum ama ilk yirmi beş dakika oyuna başlangıç olarak e, çok kötü başladığımızı söyleyebilirim. Daha sonraki bölümde de bütün e, her şeyimizi söylediğim gibi oyuna tutunabilmek için de her şeyi yaptık.
Sorusu olan var mı? Ali abi.
Hocam şanssız bir başlangıç. İnşallah ilerleyen haftalarda bunlar telafi edilir diye düşünüyorum.
Evet.
Benim iki tane sorum olacak. Özellikle Türk futbolu golcü yetiştirme noktasında son yirmi yılda çok ciddi sıkıntılar yaşıyor. Sanku'nun ayrılması ve bugün de e, Umut Bulut'un otuz sekiz yaşında e, bu kadar gayretli ve çabalı oynamasını bir değerlendirmenizi isteyeceğim. Siz de ifade ettiniz, savunması hemen hemen tamamen bir Arda hariç yeni oyunculardan kurulu.
Orta sahası da ona keza e, bütün e, hatlarda eksiklikler vardı. Bunun ileride telafi edilebileceğini siz mutlaka biliyorsunuz ama alternatifler hakkında da neler söyleyeceksiniz?
Tabii e, Gençlerbirliği liglerini düştükten sonra finansal durumuna girmeyeceğim. E, on yedi, on altı, on yedi oyuncu zaten ayrıldı. Yeni bir kadro oluşturmak zorundayız. E, ve süreçte de e, bu süreçte de hem bizim finansal gerçeklere uygun hem de timing olarak oyuncuları yetiştirebilmek kolay bir şey değil. Çünkü bu iki tane bir kurulu bir kadronun üzerine iki üç takviye değil, tamamen yeni bir kadro. Ee, ve oyuncuların geliş zamanları da çok farklı. Örneğin e, Temmuz birde sezon açıyorsunuz. E, bir, bazı oyuncular bir ayda bir ay antrenman yapmış oluyor. Bize on gün önce katılan oyuncular da var. E, bunların hazırlanması ya da bir arada oynaması, organizasyonları, bunlar tamamen bir süreç gerektiriyor. Artı bugün e, Tişibola orta sahada olmayışı da biraz orta sahayı vermemizde de e, faktör oldu diye düşünüyorum. E, yediğimiz gollerde taç atışı enteresan gol yedik. Artı iki birden sonra oyuna tutunmak için çabalarken duran toptan yedik. Onun üstüne tekrar e, golü bulduk. Bu sefer de hemen peşine dördüncü gol. Yani yediğimiz dört golden sonra zaten döndürmek mümkün değil. Ama e, pozisyonlar da bulduk. Baskıda kurduğumuz dönemler çok oldu. E, ancak söylediğim gibi e, tak, kadro oluşturmak başka bir şey, takım olabilmek başka bir şey. E, bunun organizasyonunu da yapmak hem fiziksel olarak hem oyunsal olarak organizasyon yapmak da doğal olarak bir süreç alıyor. Sezon başları içinde lehimize ya da aleyhimize bu tip şeyleri zaten e, ortada yani bekle, beklediğimiz şeyler. E, onun için ben şöyle düşünüyorum ve inanıyorum. E, Gençlerbirliği kadrosu e, çok fazla değil, iki üç takviyeyle beraber sakatları da döndüğü zaman ve oyuncular özellikle Kerim olsun, e, Sante olsun e, ve maç e, kondisyonu, maç eksikliğimizi giderdiğimizde ki tabii bunlar kolay değil. Biz hem lig oynuyorsunuz hem de onları gidermek e, tabii ki süreç alacak ama kesinlikle inanıyorum Gençlerbirliği kadrosu e, iyi bir kadro olarak e, oluşacak. En önemlisi de takım olacağını düşünüyorum.
Umut Bulut ve Stancu haklı bir paralel.
Evet. Tabii e, Stancu Gençlerbirliği'ndeydi biliyorsunuz zaten e, ayrıldı. E, tabii e, birincilikle e, Süper Lig arasında doğal olarak bir fark var. E, bu ligde bazen tecrübeli oyuncular, yani oynadığı pozisyonu yıllarca oynayan oyuncuların avantajları da olabiliyor.
E, Umut zaten yaşı büyük olsa da e, fiziksel olarak düşmeyen bir oyuncu. Zaten üst liglerde oynamış. E, bu ligde de zaten e, dönemsel olarak etkili olabilecek bir oyuncu zaten.
Başka soru var mı?
Hocam e, kaçıncı hafta yani şimdi eksikleriniz var, e, henüz e, takım hazır değil dediniz de kaçıncı hafta yani hazır olur? Bu milli maç arası mı yani yani tecrübenize göre onu soralım.
Ya bizim şimdi örneğin e, örnek verirsek bazı e, pozisyonlarda e, çok alternatifimiz şu anda yok. Örneğin e, işte Ömürcan sakatlandı bugün. Sağ bek pozisyonu için şu anda bir alternatifimiz yok. Yani bu bir transfer gerektiriyor. Örneğin e,
Kimin sakatlığı bu arada?
kasığında bir darbe geldi, sertleşti. E, bakacağız. E, örneğin e, santrafor forvet arayışımız e, Lima iyi başladı bugün diye düşünüyorum. Ama forvet arayışımız zaten e, bir iki aydır devam ediyor ama e, tabii ekonomik gerçekler var. Hem doğru oyuncuyu bulmak hem ekonomisiyle bulmak, bunlar kolay şeyler değil. E, orta sahada da alternatif olarak oyuncumuz e, katmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani iki üç takviyeyle çok fazla e, sakat eksik vermeden e, bir arada, çünkü Kerim Avcı örneğin e, bariz maç eksikliği var zaten. Hem oynatarak o eksikliğini gidermeye çalışıyoruz hem de maç kazanacağız. Böyle bir e, realite var. E, Santi yaklaşık bir on on iki gün oldu zaten geleli. Sezon bittikten sonra hazırlık kampı geçirmeyen bir oyuncumuz. Ee, Barış işte geçen üç beş gün önce geldi zaten. Ee, o da Fenerbahçe'de on beş günlük bir kamp döneminden sonra bir ara verip geldi. Bunlar yani Barış bugün oyuna girdi ama daha önce bir hazırlık maçı bile yok. Yani bunun gibi say-, sayıyı çoğaltabiliriz bu anlamda. E, bu bizim için en büyük sıkıntı. Yani bizim şöyle bir durumumuz oluşmadı. Ee, örneğin birçok takımın da istediği, bizim de istediğimiz oyuncuları bizim alma gibi bir durumumuz yok. Yani hazır oyuncu anlamında örneğin kamp geçirmiş Süper Lig'den bırakılan oyuncular, bu anlamda oyuncuları bizim e, katma şansımız yok. E, bu gerçeklerle beraber hareket etmek durumundayız. Ama kesinlikle ben inanıyorum. E, kadroyu tabii ki oluşturuyoruz ama Gençlerbirliği iyi de bir takım olacaktır muhakkak.
Taraftar da zaten ikinci yarıdaki futboldan e, Gittik ve maç sonu e, net de bir tezahürat. Yani beraber.
Ya bizim bugün e, tabii futbolda bunlar yarın da olabilir, lehimize de olabilir, aleyhimize de olabilir. Bugün için e, yani ligin ilk maçları için e, bu tip şeyler, yani sonuç aleyhimize ya da lehimize diye bir beklenti hepimiz için var, bütün takımlar için diyebiliriz yani. E, oyuna çok kötü başladık. Yani ilk yirmi beş dakika, e, hele o taç atışından yediğimiz gol yani o affedilir gibi diye enteresan. O ilk yirmi beş dakikadan sonra ama e, oyuncuların gayreti, oyuna tutunma, maçı çevirme çabası ve birçok pozisyona da girdik. E, bu bizim adımıza sevindirici. Ama söylediğim gibi yani e, en az üç dört oyuncumuzun maç eksikliği e, ve bir arada oynamama eksikliği e, başlangıç olarak e, bizim handikapımız.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.